Bu derste RAM'in alanları olan stack ve heap kavramlarını inceleyeceğiz. Stack alanı içerisinde değer tipleri, heap alanı içerisinde de referans tipleri tutuluyor. Değer tiplerini hatırlayalım. Int, double, short gibi tiplerdi. Aslında RAM'de tutulacak alanı belli olan tiplerdi. Heap tarafında da referans tipler duruyor. Bunlar bizim oluşturduğumuz class'lar, string tipi gibi yapılar. Bunlar da heap alanında tutuluyor. Hocam, bizim bu ikisinin arasındaki farkı bilmemize gerek var mı diye soracak olursanız RAM zaten bu yönetimi kendisi yapıyor. Fakat sizin bu ikisi arasındaki farkı bilmeniz kod yazarken daha anlamlı kodlar yazmanız ve alacağınız potansiyel hataların önüne geçmenizi sağlıyor. Gelin bir örnekle heap ve stack arasındaki farkı anlayalım. Int tipinde a değişkeni tanımlıyorum ve içerisine 5 değerini atıyorum. Siz bu işlemi yaptığınızda gelin bakalım RAM'de ne oluyor? RAM'de stack alanı içerisinde bir tane alan oluşturuluyor. Bu alana A deniyor. İçerisine de 5 değeri atılıyor. Gelelim int b diye bir değişken tanımlayalım. İçerisine de a'yı atalım. Burada ne oluyor? Stack alanı içerisinde tekrar bir alan oluşuyor. B adı veriliyor ve içerisine de 5 değeri atanıyor. Referans tipleri için bu biraz farklı. User sınıfından bir nesne oluşturuyorum. Bu işlemi yaptığım zaman heap alanına dikkat edin. Bir alan oluşturuluyor heap tarafında. İçerisinde değerleri tutuyor. Ve bir tane ID ile işaretleniyor. Bu ID daha sonradan stack alanında bir alan oluşturuluyor. Hala user sınıfından bahsediyorum. Nesne ürettiğimde önce heap alanında, sonra stack alanında bir alan oluştu. Stack tarafında ne oldu? Adını user dedi. İçerisine de 237 540 yazdı. Bu da benim heap alanımı işaret etti. İşte bunlara da pointer deniyor arkadaşlar. Benim heap alanımdaki oluşturduğum alanı işaret etti. Aslında benim değerlerim nerede duruyor? Heap alanında. Ama stack alanında bunun karşılığı olarak user adında, bizim tanımladığımız değişken adında bir alan oluşturuldu ve içerisine de pointer dediğimiz heap alanındaki referansı tuttu. Geliyorum, bir tane daha user sınıfını oluşturuyorum. User dedim. User 2 adını verdim ve içerisinde user'ı attım. Yeni bir instance nesne oluşturmadım burada arkadaşlar. Burada uygulama nasıl davranıyor? RAM nasıl davranıyor? Geliyor stack alanında Bir alan oluşturuyor. User 2 diyor. İçerisine de aynı referansı veriyor arkadaşlar. Niye? Çünkü siz bir nesne üretmezseniz heap alanında yeni bir alan oluşturmamış olursunuz. Sadece heap alanında olan bir pointer'ı çağırmış olursunuz. Şu an user içerisinde bir nesne olduğu için o nesneyi de user 2'ye attığım için gittim o nesneyi çağırdım yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O yüzden new keyword'ünü kullanmadan user oluşturup nokta diye giderseniz, user nokta password, user nokta username diye giderseniz heap alanındaki neyi çağıracağınızı dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an ikisinin içerisinde de aynı bilgiler bulunuyor. Kodlama olarak yazacak olursanız C Sharp'ta bu ifadeleri yazın ve user nokta username dediğin zaman yukarıda tanımladığınız user içerisindeki değerlerin yine ikinci user'da da görüldüğünü göreceksiniz. Yeni bir heap alanında alan oluşturmak istiyorsanız instance oluşturmanız gerekiyor. Heap ve stack kavramları bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.